Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Açı-Kenar Bağıntısı Test 4 ile devam ediyorum. Birinci sorumuz şöyle diyor. Kerem elindeki boya kalemlerinin uçlarını birleştirerek yukarıdaki gibi bir üçgen oluşturuyor. 8 santim ve 15 santimlik kalemler arasındaki açı 90 dereceden küçük olduğuna göre diğer kalemin santim cinsinden uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Evet arkadaşlar, şöyle düşünelim. 90 dereceden küçük diyor. Ben 90 derece olduğunu düşünsem 90 derece olursa 8, 15, 17 özel üçgeni olur. 90 dereceden küçükse o zaman buradaki açı daralacağı için karşısındaki kenar küçülecektir. Demek ki arkadaşlar buraya x demiş olsak x kenarı 17'den daha küçük olacak. Peki nereden daha büyük olur? Bu ikisinin farkından da büyük olur. 15'ten 8 çıkartırsam 7 olacak. Bu durumda arkadaşlar bunların arasındaki değerlere baktığımızda 7 ile 17 arasında kaç farklı tam sayı değeri alır? 17'den 7 çıkarsanız 10. Bir tane de benim için çıkartmayı unutmuyordunuz. 9 tane değer olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. İkinci sorumuzla devam edersek D noktası ABC üçgenin iç bölgesinde bir nokta olduğuna göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diye sormuş. Arkadaşlar şöyle diyelim, buradaki açıya baktığımızda 90 derece, 90 derece dediğimiz yer şuradaki 3 tane açının toplamına eşit. O zaman buradaki açı 90'dan küçüktür kesinlikle, yani dar açıdır diyebilirim. Bu durumda hemen şunu yaparım arkadaşlar. Öncelikle tabii üçgen eşitsizliği 6 ile 4'ün farkı 2. 6 ile 4'ün toplamı 10 olarak karşımıza geliyor. İlk olarak bunu bulduk. Şimdi buradan sonra şunu düşüneceğiz hemen. Burası dar açı olduğuna göre arkadaşlar 4'ün karesi artı x'in karesi küçüktür 6'nın karesi olması gerekir. Pardon, dar açı dediği için tam tersi, bunların kareleri toplamı daha büyük olmak zorunda. Geniş açı olsaydı o zaman 6'nın karesi daha büyük olacaktı. Dar açı dediği için bu şekilde olur. 36'dan 16'yı çıkartırsak burası 16, burası 36. O zaman x kare arkadaşlar 36'dan 16'yı çıkartırsam 20 olacak. 20 dediğimiz yer yaklaşık olarak yani karesi 4 olsaydı, yani 16 olsaydı 4 olacaktı, 25 olsaydı 5 olacaktı. 20 dediğimize göre 4 ile 5 arasında bir sayı. Demek ki x sayımız arkadaşlar 4,5 gibi bir sayıdır diye düşünebiliriz. Bu durumda 4,5'tan daha büyük, yani bu iki denklemi birleştirdiğim zaman 4,5'tan daha büyük 10'dan küçük olan değerler olacak. Kaç farklı tam sayı değeri alır diye sormuş. O zaman buradan baktığınızda arkadaşlar 10'dan 4,5 arasında 5, 6, 7, 8, 9 değerleri var. 2, 4, 5 tane değer almış olacak. Yani cevabımız C şıkkı olur.
Üçüncü sorumuzla devam edelim. ABC ikizkenar üçgen, AB BC'ye eşit ve yukarıdaki verilenlere göre x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar şuraya A açısı dedim, buraya A açısı dedim, buraya B dedim. AB BC'ye eşit olduğu için buraya da B diyebilirim. İki iç açının toplamı bir dış açı olacak. Burası A artı B. Ama şunu da unutmayalım. A artı B değeri 90 dereceden küçüktür. Neden 90 dereceden küçük? Çünkü A artı B dediğimiz yer ikizkenar üçgenin taban açısına denk gelir. Dolayısıyla burada 90 dereceden küçüktür. O zaman buradaki aradaki açının dar açı olduğunu söyleriz. Dar açı ise 3'ün karesi artı 4'ün karesi büyüktür x'in karesinden olacak. Yani 5'ten küçük olmak zorunda x değeri. İkinci bir değerde arkadaşlar buradaki A açısının karşısı 3. A artı 1'in karşısı x. X 3'ten daha büyüktür. 5'ten de küçüktür. Bu aralıktaki en geniş aralığına da baktığımızda 1 ile 7 aralığında olduğunu da biliyoruz. Şimdi 3 tane farklı denklem oluştu bakın. 3 tane farklı denklem. Bunları birleştirirsem 3'ten büyük, 5'ten küçük alabileceği bir tane değer var. O da 4. Tam sayı olarak tabii ki. Ama bir tane değer, kaç tane değeri vardır diye sormuş. Cevabımız A şıkkı olur. Dördüncü sorumuzla devam edelim. K noktası ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş bize. Arkadaşlar şöyle diyelim. Açı ortay, yani iç teğet çember merkezi dediğimiz iç açı ortayların kesim noktasıdır. Bunu buradan çizdik. Bunların hepsini çizmiş olalım. Açı ortaylar olarak yazdığımızda. Açı ortayların tabii şöyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Hemen onu da hatırlatarak başlıyorum. Şuradaki açı 90 artı A bölü 2 diye adlandırıyorduk. 90 artı A bölü 2. Buradaki açının 90 artı A bölü 2 olması buranın geniş açı olması anlamına gelir. Eğer burası 90 derece olsaydı, bakın 90 derece olsaydı 6, 6, 6 yani muhteşem üçlü olacaktı buradaki uzunluk. X 12 olacaktı. Ama burası 90 dereceden daha büyük olduğuna göre o zaman x değeri de 12'den daha büyük olur. Ama bize en küçük değerini sorduğu için cevabımız 13 olur arkadaşlar. C şıkkıdır. Yukarıda verilenlere göre BH x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar BAC açısı, yani buradaki 90 derecelik açı, yani 90 dereceden daha büyük olacakmış A açısı, geniş açı. Şimdi burası geniş açı dedik. Ne demiştik? Bu tip sorularda öncelikle neyse o olarak kabul etmemiz lazım. Yani eşitmiş gibi kabul edip ondan sonra işlem yapacağız. O zaman burası 90 derece olsa arkadaşlar.
Dikten dik indiği için Öklit bağıntısını kullanırız. X çarpı 6 eşittir 4'ün karesi 16 bölü 6 yani x eşittir 8 bölü 3'tür. Ne zaman 8 bölü 3 burası? 90 derece olursa. Eğer burası 90 dereceden daha büyük olursa o zaman x değeri de 8 bölü 3'ten daha büyük olur. X değeri de 8 bölü 3'ten daha büyük olur. Burası 2 nokta küsür olduğuna göre 2.5 gibi bir sayı diyelim. 8'i 3'e bölerseniz 2 küsür gelecektir. Ben 2,5 diye seçtim burayı. 2,5'tan daha büyük en küçük değerini sorduğuna göre cevabımız B şıkkı 3 olur. Altıncı sorumuzda devam edelim. ABC üçgeninde BD ve CD iç açıortaylar olduğuna göre x kaç farklı tam sayı değeri alır demiş. Arkadaşlar burası açıortay, burası açıortaysa buradaki açımızın biz 90 artı A bölü 2 olduğunu biliyoruz. Yani geniş açı olduğunu biliyoruz. Buraya geniş açı dedik. Şimdi şöyle diyelim, geniş açı yani 90 derece olsaydı 4'ün karesi artı 7'nin karesi eşittir x'in karesi olacaktı. Açı geniş olduğuna göre x kare daha büyük olmak zorunda. 7 ile 4'ün farkı 3, x toplamı 11. Bir denklem buradan geldi, bir denklem de buradan gelecek. Bunların sonucuna bakacağız. 49 artı 16. Bakın 16 buradan, 49 buradan geliyor. X kare geldi. Buradaki işleme bakarsanız arkadaşlar 49 16 65 yapar. 65 x kare. X'in karesi eğer 64 olsaydı 8 olacaktı. Demek ki burası 8'den biraz büyük bir sayı olarak karşımıza geldi. Şimdi birincisi bu. 8.1'den daha büyük, 11'den de küçük değerler olmuş olacak. Bizden istediği x kaç farklı tam sayı değeri alır? 9 ve 10 değerlerinden dolayı cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. 7. sorumuzda devam edelim. ABC ikizkenar üçgen AB AC'ye eşit olarak verilmiş. D elemanıdır AC'nin demiş arkadaşlar. Buna göre x'in alabileceği tam sayıların toplamı kaçtır diye soruyor bize. X'in alacağı tam sayıların toplamı. Arkadaşlar şuraya alfa demiş olsak, buraya beta demiş olsak o zaman buraya da alfa artı beta dememiz lazım. Alfa artı beta dememiz gerekiyor. Neden? Çünkü bu iki kenar birbirine eşitmiş. Bu durumda arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Alfa artı beta'nın gördüğü 7, beta'nın gördüğü x'ten daha büyüktür. Bu birinci denklem olur. İkinci denklem 2 ile 12 arasında olduğunu söyleyebiliriz. 2 ile 12 arasında bu ikinci denklem. Zaten en genel denklemi budur. Bundan sonra sınırlamalara bakacağız. Alfa artı beta değeri ikizkenarın taban açısına denk geldiği için buradaki açı kesinlikle dar açı mıdır? Evet, burası dar açıdır. O zaman 5'in karesi artı x'in karesi 90 olsaydı eşit olacaktı. Dar olduğu için buradaki daha küçük olacak. Yani 7 daha küçük olacak. O zaman bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, buradan işlemlerimizi yaparsak 49'dan 25 çıkartırsam x kare 24. X dediğimiz 2 kök 6 ya da 4.9 gibi bir sayı. 25 olsaydı 5 olacaktı. O zaman x değeri 4.9'dan daha büyük olan bir sayı olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar, x'in 7'den daha küçük olduğunu, 4.9'dan büyük olduğunu bulmuş oluyoruz. Bu durumda alacağı değerler 4.9 ile 7 arasında olmuş olacak. Yani 5 ve 6 değerlerini almış olacak. Bunların da ikisini toplarsak 11 olur arkadaşlar. 8. sorumuzla devam edelim. Bir açısı geniş açı olan ABC ikizkenar üçgeninin eşit kenarlarından birisi A'dır. C eksi A ile C artı B'nin toplamı 26 olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle bir ikizkenar üçgen çizelim. Buradan çizdik. A, B, C dedik arkadaşlar. Bundan sonra diyelim ki şu iki kenar birbirine eşit olsun. Bunlardan bir tanesi A ise diğeri de A'dır ama ben buraya B diyorum. Neden B dediğimi şimdi açıklayacağım. Buraya da C diyorum. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz biz buraya B, yani buraya eğer A dediğim yere ya da eşit olan yerlerden buraya C'ye A demiş olsaydım o zaman A eksi A'dan 0 olurdu. 0 çarpı bu ifadenin sonucu da 0 çıkardı. Onun için C yerine A'yı eşit diyemem. O zaman buraya eşit demem lazım. Demek ki burası A kadar olmuş olacak. Buradan itibaren devam ettiğimizde arkadaşlar o zaman şunun yerine de A yazarsam C eksi A, C artı A. Demek ki burası C kare eksi A kare eşittir 26 bağıntısını oluşturmuş oluyor. 2 kare farkından dolayı. Arkadaşlar burası geniş açı olduğuna göre eşit açılarından birisi A'dır ve burası geniş açıysa buradaki açı geniş olduğuna göre A kare artı A kare küçüktür C kareden olacak. Burada iki tane A kare küçüktür C kareden. Arkadaşlar bu C karenin olduğu yere de şunun olduğu yere de şöyle bir şey yazabilirim. 2A kare C kare yerine 26 artı A kare. O zaman bu A kareyi buraya atarsam A kare küçüktür 26'dan. A dediğimiz ifade küçüktür kök 26'dan. Zaten 25 olsaydı burası 25 olsaydı 5'ten daha küçük olacaktı. O zaman burası 5 nokta küsür olacağından dolayı 5.1 gibi bir sayı olacak. A'nın en büyük değerini soruyor. 5.1'den daha küçük. En büyük değer arkadaşlar C şıkkı 5 olur. 9. sorumuzla devam edelim. ABC üçgeninde taralı bölge D doğrusu boyunca içe doğru katlandığında C köşesi B'nin üzerine gelmektedir. Alfa açısı 45 dereceden küçük olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Arkadaşlar şunu düşünmemiz lazım. Buradaki B noktası C'nin üzerine geldiğine göre şurası da buraya gelmiş olacak. Bunlar o zaman buraya geldiğine göre buradaki açı alfa ise buradaki açı alfa olacak. Bunlar birbirine eşit. Burası da 90 derece olmak zorunda arkadaşlar ve bunlar da birbirine eşit. 7 ise burası 7. Alfa alfa şuradaki açımız 2 alfa oldu. Alfa açısı 45'ten küçükse 2 alfa da 90'dan daha küçüktür. Yani buradaki açımız Dar açı olur arkadaşlar. Dar açıya göre öncelikle tabii ki en geniş kuralını 7 ile 4'ün farkı 3, 7 ile 4'ün toplamı 11 olacak şekilde yazdım. Şimdi dar açı olmasından ötürü 4'ün karesi artı 7'nin karesi daha büyük olacak x'in karesinden. Buradan işlem yaptığımızda arkadaşlar 49 artı 16 65 x kare. Bu da yaklaşık olarak 8.1 gibi bir sayı olacaktır. 8.1'den daha küçük, 3'ten daha büyük olan değerlere bakacağız. Yani 4 artı 5 artı 6 artı 7 artı 8. Yani burada arkadaşlar kaç tane değerimiz olmuş olacak? 1, 2, 3, 4, 5. Yani cevabımız C şıkkı olur. Yukarıda verilenlere göre BDX kaç farklı tam sayı değeri alır diye sormuş arkadaşlar. BAD 90 dereceden daha büyük. Burası geniş açı. Buradaki açı da dar açı olarak verilmiş arkadaşlar. Buna göre düşündüğümüzde burası 90 derece olsa 8, 15, 17, 17'den küçük olacak x değeri. Buradan baktığımızda 5, 12, 13 olurdu. 90 olsaydı 90'dan daha büyük olduğuna göre 13'ten daha büyük olacak. O zaman sınırlamalarımız 13 ile 17 arasında olacak arkadaşlar. B'de x kaç farklı tam sayı değer alır diyor. 17'den 13 çıkartırız 4. Bir tane de benim için çıkartıyorduk. 3 tane değeri vardır arkadaşlar. 14, 15, 16 değerleridir. 11. sorumuzla devam edelim. ABC bir üçgen, BD, CD açıortay, AB 6, BC 8, AC nedir diye soruyor arkadaşlar. X kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Bir kere buradaki x'in alabileceği değer 2 ile 14 arasındaki değerler olur. 2 ile 14 arasında bu ilk denklemimiz buradan geldi arkadaşlar. İkincisine bakıyorum. Şöyle gelecek. Buradan şu şekilde getirebiliriz. Buradaki açı alfa ise açı ortay, açı ortay olduğunda buradaki açımıza 2 alfa diyebiliriz. Eğer alfa 45 dereceden daha büyükse 2 alfa dediğimiz yer 90 dereceden büyüktür. Yani buradaki açı geniş açıdır. Geniş açıya göre 6'nın karesi artı x'in karesi küçüktür 8'in karesi olmak zorunda. Buradan 36 ve 64 28 kalacak. X kare 28'den küçük. 25 olsaydı 5'ten küçük olacaktı. O zaman 5.2 gibi bir sayıdan daha küçük değer olmuş olacak arkadaşlar. Bu durumda 2'den daha büyük 5.2'den daha küçük. 2'den büyük 5.2 gibi bulduğumuz, yaklaşık olarak bulduğumuz değerden daha küçüktür. Buradaki değerler arkadaşlar 3, 4 ve 5 değerlerini almış olacak. Buraya göre düşündüğümüzde kaç tane tam sayı değeri alır diye sormuş. Cevabımız 3 olur arkadaşlar.
12. sorumuzla devam edelim. Bir çıtaya yapıştırılmış birer köşeleri ortak olan iki üçgende alfa 90 dereceden büyük, beta 90 dereceden küçük. Buna göre AC uzunluğunun alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerinin toplamı nedir? Evet arkadaşlar, şimdi burası 90 derece olsaydı 6, 8, 10 olurdu. O zaman burası 90 dereceden daha büyük olduğuna göre x değeri 10'dan büyük. Bu 1. İkincisi 14'ten de küçüktür. İki denklemi ortak çözdüğüm zaman 14'ten de küçük olduğunu hemen söylemiş oluyoruz. Buradan itibaren devam edersek burası 90 dereceden küçükmüş. 90 olsa 5, 12, 13 olurdu. Y değeri o zaman 13'ten küçük olacak arkadaşlar. Bu durumda 5 ile 12 arasındaki fark da 7. Demek ki 7'den de daha büyük olmak zorunda. AC uzunluğunun alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerini sorduğuna göre bunların ikisini taraf tarafa toplarsam x artı y değeri arkadaşlar 7 ile 10'u topladım 17, 13 ile 14'ü topladım 27 olarak gelmiş oldu. Buradaki en küçük değeri 18, en büyük değeri arkadaşlar 26 olmuş olacak. Bunların ikisinin toplamına bakarsak 8, 6, 4, 2, 1, 3, bir de buradan geldi 4. Yani cevabımız 44 olarak bulunur ve bu soruyla da birlikte bu testin sonuna gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.